Herkese tekrardan merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olup like attıysanız videomuza geçiyorum. Twitter'da birçok kişinin tanıdığı Al K-pop isimli hesap, Lisa'nın Güneydoğu Asyalı hayranları Blackpink üyelerinin sosyal medyasını terörize ediyor başlığı ile bu sabah makale yayınladı. Makaleyi yayınlayan Koreli yazar ve bu kişi temelsiz ve yanaştığı bir haber ile Güneydoğu Asyalılara ırksal önyargı ve yabancı düşmanlığı yaptı. Kısacası Al K-pop isimli Koreli bir editör Lisa'nın ırkına, Güneydoğu Asyalılara ırkçılık ve yabancı düşmanlığı yaptı. Bu olay Twitter dünya gündeminde 15. sıraya yükseldi. Lisa'ya yapılan bu ırkçılığa sessiz kalamayız. Solosu için çalışmalar yapıyor ama insanların yaptıklarına bak. Yeter artık, onun da bir sınırı var. Peki sizlerin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler, yorumlara yazın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenip sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.